Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Haziran setleriyle devam ediyoruz. Bu sefer Lego City temasından dağıtım kamyonu setin incelemesini hazırlıyorum. City temasına olmasına rağmen Lego Store Exclusive bir set arkadaşlar. Haziran'da aynı zamanda bir de şöyle bir araç taşıma kamyonu çıkmıştı. Onun da fiyatı 3900 Türk Lirası, yani Lego Store Türkiye Pesaj şirketin fiyatı. Almanya fiyatı 100 Euro. Fakat sağdaki araç, spor arabası araç taşıma kamyonu her yerde satılacağı için indirimlerde bulma imkanımız bulunacaktır. Almanya'da şu anda 70 Euro'ya rahat bulabiliyoruz. Yani %30 indirimle bulunabiliyor. Yakın zamanda Türkiye'de de %20, %30 indirimlere gireceğini ve hatta girdiğini de bekliyorum. Bu indirimler sarı dağıtım kamyonu için geçerli olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Almanya'da da bu set indirimde bulunmuyor. Lego Store hariç bir de Smyths Toys'ta sırf satılıyor. Yani seçilmiş şirkette. 1000 parçanın üstünde bulunuyor. Fakat fiyat performansı araç taşıma kamyonuyla şey yaparsak biraz daha iyi bir performansa sahip olduğunu görüyorum. İleride araç taşıma kamyonunu da detaylı incelemesini hazırlamak istediğim için arkadaşlar büyük bir kamyonların bir karşılaştırma videosu gelecek. Hangi tırlar var, hangi şeyler var, onlara bir bakacağız. Sağda gördüğünüz, şu anda şöyle sağda gördüğünüz çoğunuzun merak edeceği bu bir MOC arkadaşlar. Ne yazık ki böyle tırlar fazla çıkmıyor. Dağıtım kamyonu olarak en son 2010 senesinde şöyle 32-21 setli şeyimiz vardı arkadaşlar. Onu da şu anda orijinal karton olduğu için arkadaşlar ne yazık ki açmaya kıyamadım. Ama 2010 senesinde 29,99 yani 30 euroydu.
O zamanlar harika. Fakat 270 parçaydı. Yani onu da şey yapmak istiyorum. Bir tek boy olarak şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. O da neredeyse 40 santime boyundaydı. Yani boy olarak şeydi. Fakat kalınlık olarak 6 stat olarak geçiyor arkadaşlar. En çok sorulan soru bu tırlar, yeni çıkan tırlar Speed Champions boyutu mu? Hayır arkadaşlar. Speed Champions'ler eski Speed Champions'lerin boyutuyla karşılaştırabiliriz. Çünkü bir aracı 6 stat olarak görürsek bu tır 8 stat olarak geçiyor arkadaşlar kalınlığı olarak. Ona tabii ki detaylı daha bakacağız. O yüzden Speed Champion eski Speed Champion setleriyle boyut bir görebiliriz. Ölçüm şeyi. Yeni Speed Champion'lerle aynı ölçüde değil arkadaşlar. Bu araç kamyonu içinde geçerli. Aracımıza gelmeden evvel önce bir mini figürleri de dağıtmışım hemen. Hemen dağıtmışken madem mini figürlere bir bakmış olalım arkadaşlar. Tır şoförcümüz var. Biraz fazla sakallı <laughs> olmuş ama yine de herhalde biraz tırcılara şey yapmak istemişler. Standart figürler olarak görüyorum. Şöyle bir tane sosisciden bir normal bir figür. Bir de iki tane dağıtım şirketinin bir bayan bir de erkek çalışanı. Bunlar ikisi de şeyimizi taşıyabilecek, sürebilecek figürler olarak görüyorum. Ayrıca bir de şöyle yük taşıyıcımız var. Şimdi ismi <laughs> aklıma gelmedi. O da gayet güzel. Eski şeyler gibi aynısı. Yükümüzü, paletlerimizi alabiliyoruz. Daha sonra paletleri de göstereceğim. Onu fena durmuyor yeni modeli. Güzel görüyorum. Basit bir şekilde yapılmış. Daha evvelki çıkan parçalarla. Bir de şöyle dediğim gibi arkadaşlar sosiscimiz var. Bu tıra hiçbir şekilde neden yapmışlar bilmiyorum arkadaşlar. Şahsen gerek görmüyordum. Bir de şöyle tabelamız var. Sosisin fiyatı duruyor. Bu sette göze çarpan şeyler arkadaşlar 30 küsürden fazla print var. Yani gördüğünüz hepsi print. Bir tek yapışkan, 3 tane yapışkanımız var. Bunun ikisi bu işaret için. Bir tanesi de tırımızın içinde.
Onu da sizlere göstermek istiyorum. Tırımız gerçekten harika boyutlara sahip. Dediğim gibi sizlere 8 stat olarak görüyor. Sürme şekli biraz zor çünkü şeyleri, virajları biraz zor alıyor arkadaşlar. Direksiyonumuz yok. Ne yazık ki tekerlekler yani sağ sol yapmıyor. Ama yine de sürülebiliyor yani şey zor da olsa büyük bir alanda sürebiliyoruz. Şu anda masam çok küçük olduğu için sürme imkanım az ama tabii gerçekten çok zevkli sürme şeyi var. Bir de şunu şöyle kaldırıp da daha rahat ses çıktığını onu şey yapmayın. Çünkü tırı yükleyiciyi taşıyan parçayı aşağıda bırakmıştım. Şöyle teker teker inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bunu yine indireyim ve şu şekil bakalım. Önce bir kamyonumuza bakalım. Eski şey şöyle resimden göstereyim arkadaşlar. Şu şekil. Tip olarak birebir benzetmişler arkadaşlar. Tabii ki daha küçük, kalınlığı 6 stat dediğim gibi eski kamyonumuz. Bu şimdiki 8 stat ama arkaya doğru şey oluyor arkadaşlar, büyüyor. Bu arkaya doğru büyümüyor. Yani şey olarak şöyle bakarsak arkadaşlar, arkaya doğru ilk ön tarafı 6 stat'tan başlıyor. Arkaya doğru 8 stata çıkıyor arkadaşlar. Ama tip olarak aynısı herhalde böyle bir Lego dağıtım kamyonun olduğunu görüyoruz. Biz en son Lego House'a Danimarka'ya gittiğimizde bunun küçük versiyonlarını gördük. Şu boyutlarda yine aynı renkte vardı arkadaşlar. Ama bu şekildekini görmedik. Herhalde eski formlar. Ama Amerikan şeyleri gerçekten harika, güzel olmuş. Burada en çok üzüldüğüm şey buradaki Lego logosunun olmaması. Herhalde bu da iki parçadan olması. Eski setimiz tek parçadan olması. O yüzden bir karşılaştırma için istediğim için arkadaşlar bu şekilde yan yana koyuyorum. Bu karşılaştırmamız için geçerli. Şimdi incelememize bakalım.
Kapılarımız açılıyor. Yine eski kapıyı da <laughs> göstereyim arkadaşlar. Küçük araba kapısı gibiydi. Şimdi tabii biraz daha büyük kapımız olmuş. Aracımız motor şeyini şöyle açabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. İçinde motorumuz var. Onu da güzel yapmışlar. Ama en güzeli şurayı komple açabilmemiz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal direksiyonun da olmaması burayı açabilmemiz için geçerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka kabinde bir tane şoförümüzün yatağı var. Ön tarafında hiçbir şekilde bir kokpit falan yok. Direksiyonumuz var gayet basit şekilde. Şurada da bir tane aslan şeyimiz var. Üçüncü yapışkanımız da bu geçerli. Ötekiler dediğim gibi bundan sonra göreceğiniz hepsi print arkadaşlar. O da daha güzel şey yapmışlar. Yangın söndürme aletimiz var. Bu sefer bir tane egzozumuz var. Ve yeni tırlarımıza bağlantı taşımız arkadaşlar. Çok çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel, bağlantısı daha rahat oluyor. İleri iterek yapmamız o çok güzel. Altı tekerlekli, epey beğendim yani. Dediğim gibi arkadaşlar, burada beni en çok üzen şu ön tarafında Lego logosu olmaması. O beni biraz üzdü. Sonra arka şeyimize, vagonumuza gelelim arkadaşlar. Vagonumuz da gayet basit yapılmış. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada tırımıza bağlantıyı gerçekleştirebiliyoruz. O gayet güzel olmuş. Gördüğünüz hepsi print arkadaşlar. Bir ara düşünmüştüm resimleri gördüğümde keşke print olmadığını söylemişlerdi arkadaşlar. Bir ara düşünmüştüm keşke bu sefer yapışkan olsaymış da bir renkte kalsın diye ama sonra taktıktan sonra gerçekten hoşuma gitti bu şey. Yani öyle de güzeldi de dediğim gibi sade tırlar bekliyorum. Hep tırlarda çıkan tırlarda ya gemi yüklü tır var. En çok her sene bir helikopter taşıyan tırımız var. Ama böyle normal standart tırımız ya da böyle yakıt taşıyan tırlarımız ne yazık ki çok çok az geliyor. Şöyle diyebilirim, 10 senede <laughs> bir geliyor diyebilirim. Yani ne yazık ki o öyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Tırımızın arka tarafı gayet güzel yapılmış. Çok hoşuma gitti. Kapılarını açabiliyoruz. Şöyle.
Tabii şu anda video için biraz zorluk çektim arkadaşlar. İçinde şimdiden görüyorsunuz yükünü. Ama bunun en güzel tarafı arkadaşlar, böyle yan taraftan da şunu şu şekil yapayım ki şöyle yan taraftan da açabilip ve yükleyebilmemiz. Orada 4 tane paletimiz var ve bu sefer 4 tane paletin içinde yine hepsi print oluyor arkadaşlar. Hiçbiri yapışkan değil. Lego setlerini yükleyip de şey yapmaları çok hoşuma gidiyor. Son bu sezonun Lego City setlerini yüklemişler. İncelemesini yaptık. Yeni polis adası Alcatraz, itfaiye arabası ve helikopterimiz gerçekten çok güzel. Uzay gemimizin incelemesi var demin söylediğim gibi. Bunlar hepsi print. Çok çok hoşuma gidiyor ve öteki paletlerde de yine aynı printlerimiz var. Eski setimizdeki printleri çıkartabildim arkadaşlar. Çünkü benim eskiden bu kamyonun bir de şeyi vardı ama gerçekten hali çok kötü olduğu için <laughs> gösteremedim. O zamanlarda şöyle 3 tane setimiz vardı. İtfaiye, polis ve kamyonun kendi seti vardı. Fakat buradakiler yapışkandı arkadaşlar. Ve hepsi bir boydaydı. Ama burada bir hoşuma giden arkadaşlar, burada hem Lego City'nin yazması hem de yaş şeyi yazması. O bunlarda şey olmamış arkadaşlar. Ama dediğim gibi tabii print olması gerçekten muhteşem güzel printleri görüyorum. Ve bu paletimizi arkadaşlar şu şekil göstereyim size. Tabii ki şu şekilde şeyle alabiliyoruz ve şu şekilde şöyle gelip şuraya yükleme imkanımız da oluyor arkadaşlar. Tabii biraz yardımcı olmamız gerekecek ve şurayı tam olarak şey yapmamız, onu da göstermiş oldum arkadaşlar. Palet dediğim gibi oynama için çok güzel, rahatlıkla sığıyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Açılış tarafı iki taraftan da oluyor arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım şu şekilde. Ve ayrıca şuradan gördüğünüz gibi bir tarafta ön tarafı da açılıyor arkadaşlar. Onu da güzel yapmışlar. O da iki taraf için geçerli. Buranın içinde de arkadaşlar tırın çeşitli tamir için malzemeleri ya da şeyler için tornavida gibi malzemeler bulunuyor. Bu da her iki taraftan açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
O da çok güzel olmuş. Yani iki tarafı da birebir aynı. Dediğim gibi arkadaşlar kalınlık 6 stat, şu şekilde açtığımızda da neredeyse kanat gibi duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, karşılaştırmaya şu anda hazırlamamın sebebi arkadaşlar, öteki tırları yana koymamın sebebi yakında gelecek olan yine bir Lego City araç taşıma kamyonunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Orada bütün bir kamyonları bir arada incelemek istiyorum. Bu seti daha önemli özen göstermek istedim. İlla Lego Store'da bir alışveriş yapmak istiyorsanız arkadaşlar önceliği bu sete verin. Dışarıda indirimlerde bulabilirsiniz. Bunu da tavsiye edeceğim. O yüzden bir karşılaştırma, özel bir karşılaştırma yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama Lego Store'da sakın bunu 3900 Türk lirasına almanızı tavsiye etmiyorum. Yani gerçekten önemli. Bunu tavsiye edebilirim. İndirimlerde zor bulunacaktır. Şu anda Almanya'da geçen ay stoklarda yoktu. Şimdi yine geldi arkadaşlar. Bu haftadan itibaren yine stoklarda bulunuyor. Yani epey tutulduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.